Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World of Tanks bir yedide rating maçlarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere e, geçen haftalarda veya geçen günlerde rating maçları sona ermişti. dört bin dokuz yüz elli puanla mı ne e, Elmas Ligi'ni kaçırmıştık, pardon. dört bin dokuz yüz elli puandaydık abi, elli puan daha kassam Elmas Ligi'ne ulaşacaktım. elli puanla Elmas Ligi'ni kaçırdım, aynen o şekilde. Yani biz de en baştan kasacağız abi, yapacak bir şey yok. Şimdi M yok tankımız ile şöyle rating maçlarına ilk girişimizi yapalım hocam. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başlıyor. Bu arada bu rating maçları dediğim şey, e, daha rating maçlarını asıl lige başlamadan önce bildiğiniz üzere on maçlık bir teste sokuyor oyun bizi. Bu on maç içerisinde nasıl bir performans gösterdiyseniz sizi ona göre bir lige atıyor. Bu verdiği ligler büyük ihtimalle ya altın ligidir veyahut da platin ligidir. Çok iyi oynarsanız platin lige verirler. En fazla yukarısında elmas ligine geçme ihtimalimiz yüzde sıfır. Yani en iyi oynayanlar, oynayanlar falan için abi platin lig falan verirler büyük ihtimalle. Altın ligi de işte çok da iyi oynayamayanlar için. Gerçi o maçın nasıl bir performans sunduğunuza bağlı diyelim abi. En doğru şekilde böyle olur. Şimdi şöyle bir bakalım. Belki biri vardır diye. Burası temiz abi. Direkt oynayacağım derken güzel. T V P pardon T altmış iki ayardan çektiler. Project Murat'ı da alalım abi. Spot dedim büyük ihtimalle kafadan dolayı. Yememişim. İyi güzel. Sheridan spot eder diye düşündüm ve edemedim ya. Kaçacak mı? Kaçacak mı? Kaçacak. Bana vuracak ya. yedi yüz vurdu bir de abi. yedi yüz vurdu bir de. Abi dört bin beş O P tanktır nokta. Yani gördüğüm en O P tank yani bu zamanlarda harbi. yedi yüz vuruyor ya, yedi yüz. İki mermisi var, biri yedi yüz çekiyor abi, çok güzel. Gittik gene eşek gibi çok saçma bir atış yedim abi. Ama yedi yüz vurabileceğini nereden bilebilirdim yani. Öyle bir şey de var, senaryo da var. Abi Sheridan işte spot ettiriyor bizi ya, o sıkıntı var. Mino spot yedi bu arada değil mi? Abi beni spot etti Sheridan. Ben bu çocuğu gebertirim vallahi ya. Abi E beş bizim Sheridan'ı görüyor normalde şu an. Şu Sheridan'ı görüyor. Ama E beş niye ciddi almıyor ben de bilmiyorum. Beni görüyor şu an Sheridan. Ulan E beş seni yapamadığını biz yapıyoruz burada. Tam görünüyor ya, tam arkası görünüyor. Şuna vur E beş. Allah'ım yarabbim ya. Adam ne güzel fıstık bir pozisyon almış. E beşi vuramıyor. Pardon. Sheridan'ı vuramıyor. Hadi yapma. Al şuna seker. Hadi lan. Allah'tan sektirdim ha. Sheridan spot etti beni. Ya şunu öldürün artık, yemin ediyorum ya. Abi iki yüz on beş B'yi gören yok mu birader?
E yüz. Bir sal kardeşim. Spotum geçecek az sonra bu arada. Evet, spotum geçti. Yaktım mı? Çok güzel. beş yüz hasar da burada verdim abi. Abi T V P ölecek haberi yok. Al işte. Oğlum sen kimsin orada V K'ya bir atış çekemedin. İkinciye bir de almaya mı düşündün orada? Zor bir atıştı zaten, o girmezdi. Girecek. Güzel. Direkt E yüze oynuyorum ya. Canım var zaten. Direkt E yüze kafa atacağım. Tabi E yüzden bana bir hasar kalırsa inşallah. Bir şarjörü boşaltsam benim için E yüz yeter yani. Güzel, iki mermiyi attım. İkinci mermiyi attım. Son mermiyi atamadım lan. Tüh, bir mermi de atsam iyiydi. Neyse, üç bin üç yüz hasarla güzel bir maç çıkardık abi. Bu da iyidir. Evet, üç bin üç yüz hasar verdik. Kaç killimiz var? Bakalım. Sıfır mı lan? Sıfır killimiz var. Ha, bir killimiz var. <laughs> Okey, tamam. üç bin yüz hasar vermişiz abi. üç bin üç yüz değil miydi lan? Ben mi yanlış gördüm? Neyse, üç bin yüz hasar vermişiz abi. Puanını göremiyoruz. Ee, puan almamız için on maçı tamamlamamız lazım. O yüzden abi ikinci maçımıza geçelim. Evet. Ayarlama işi de başladı gördüğünüz gibi. İlk maçtan winimizi aldık. Hadi bakalım. Evet abi, ikinci maçımız başlıyor. Rakip bayağı güçlü abi. Yani yalan yok şimdi. Kranvagn, Rhino Santa Type yetmiş bir, M B O falan filan. Güzel grilli falan M, yani dört bin beş bu nedir hocam? Bizim ekip de iyiye benziyor. Kime iyi dediysek bir sıkıntı çıkarıyor ya, hayırlısı. Ben şöyle bir pozisyonumu alayım hocam. Eyvallah bu arada K P Z. Önümüzü açtı göreceğimiz için. Şimdi belki şuradan bir anda geçenler olabilir. E, geçen oldu, tutturamadım, hayırlı olsun abi. Burası biraz sıkıntı. Biraz bekleyeceğim şu merminin de olmasını falan. O sırada şu hassasiyet ayarını yapmam lazım abi. Çok aşırı dönüyor. Böyle alıştırdım kendimi ya. Aşırı dönüyor abi. Fare. Rhino'yu gördüm abi. Rhino'ya bakacağım bir ilk önce. Type buradan çıkmaz zaten.
Tabi Rinoceronte'ye de biraz sıkıntı, bulaşmak istemem ama Kranvagn falan geçecek abi. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Tamam. Geri kaçalım abi. Bak adamlar abi sol tarafı oynuyorlar şu anda. Biraz sıkıntı geçecek bizim için. Gidiyormuş gibi yapıyorum M Yo'nun ileri gitmesi için. Bak geri gidiyormuş gibi yaptım. Hemen geri çıkıyorum. M yok geçecek çünkü oradan abi. Evet, birinci atış girdi. İkinci atış vurdum ama girmedi abi. Üçüncü atış çok güzel, zor bir şekilde girdi. Type yetmiş bir ölecek bu arada. O kadar saçma bir yere girmiş ki. E niye oraya girdiğini ben de bilemiyorum şu anda. Rahatlık batmış herhalde arkadaşlar. Güzel pozisyonu varken. Niye böyle bir şey yaptı ben de bilmiyorum. Güzel bir atış daha, bir atış, bir atış. Güzel. Atış yemezsek güzel olur hocam. Tamam, M yok şu an bizi darlayamaz ama Type ölecek dediğim gibi. Bayağı bir arada kalmış. Kendi mallığını yaptı vallahi. Girmesine gerek yoktu oraya abi. Hani bunu açık açık. Ama olmaz abi. Bir dört beş daha vaka olmaz ya. Bir dört beş çıkacak abi. Pardon. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Heh tamam. M yok geliyor diyecektim. M yok gelemiyor abi. dört bin beş var. Çıkmasını bekliyorum abi. Yapıştıracağım çıktığı zaman. Şarjör dolduruyor şu an herhalde. Çıkacak, çıkacak. Az daha kaldı. Çıkacaksın oradan sen. Çık oradan. Şöyle karşı geçmem şart abi. El, abi dört beş beni gördü. Delebiliriz, sıkıntı yok. Zor bir atıştı. Bunun girmeyeceğini biliyordum zaten. Maç şu an biraz sıkıntıya uğradı abi. Maç bayağı bir sıkıntıya uğradı. Griller falan filan olsun. Yani bizi oynuyorlar bildiğin. Hype de buradan geldi. Sıkıntı büyük. Abi duvara sıktım, hayırlı olsun. Abi pink girdi. Pink girdi. Abi yedi birlik kötü bir skor. Takım kötüydü. A F K'mız vardı. I C'de maç sonunu göstereceğim zaten. Sıfır hasar falan vermiş. Verdi direkt yani, vermiş değil, verdi. Şöyle göstereyim abi. Takımlar en iyi yine ben oynamışım. Ve emoji atılmaz, adam A F K'ydı. Abi ikinci maç yenilgiyle sonuçlandı. Neyse abi son maçımıza geçelim. Evet abi üçüncü ve son maçımız başlıyor. Aslında bu dördüncü maç ama ben üçüncü maç diye gireceğim. Çünkü şu an gördüğünüz üçüncü maç. Dördüncü maçı göstermedim. Gene berbat bir takım geldi abi. Hiç göstermek istemedim. Gerek yok yani. Orada yenildik, yine puan kaybettik. Biraz olsun. Yani artık iyi takım denk gelirse kasacağız bir şekilde.
Klasik, ben şuradan bir spot etmeyi deneyeceğim. Geçenler olur abi, yüzde doksan geçenler olur yani. Bu haritada geçmeye ben pek görmem. Rakipler de olsun, bizde olsun. Gerçi geçmiş de olabilirler. Şu an bayağı niye bu kadar bekledi ben de bilmiyorum. Yani bu mesafede de spot edemiyorsak yuh yani. Destekçi var mı abi? Shift'in falan var ama shift'in tam yakında değil bana. Bu altmış T V burada tek mi acaba? Başka spot olan yok. Derken E yüz. Gelemedim. Tutturamadı diyelim. E yüz de bana oynuyor arkadaşlar. Ha, oynayamıyor, okey tamam. Aynen, bu altmış T V burada tek abi. Sanırsam. Bu açığı değerlendirelim. Bak V Z elli beş uyanık kaçtı. V K doksan burada ama. Bu da olur. V K doksan olur. Tamam, T elli yedi iki atış yaptık abi. V K doksan şu an burada. Biz bunları sıkıştırdık. Gayet güzel oldu. E yüz önüne bak. Helal. Çabuk. Bir atış, bir atış, bir atış, bir atış. Gayet güzel abi. Abi o E yüzü bir zahmet alın yani. Orada üç kişi falansınız. Bir atış yiyeceğiz gibi, yok yemedik. Şu E yüzü alacak mısınız beyler? E yüz de bizi kesmeye başladı oradan beri abi. Abi şu altmış T B bir aradan çıkaralım. Gözünü seveyim ya. Yeter artık yani. Takım oynamıyor abi gördüğünüz gibi. Yani o kadar şey yaptık yani skor üç bir. Bir atış yemezsem iyidir. Gelemeyiz. Tamam, atışı yaptı abi. Biliyordum yiyeceğimizi mermi. Hayır. Tamam. Ping'den dolayı abi bazen oyun kasıyor. Kusura bakmayın. beş iki oldu durum bu arada. Yeniliyoruz. Tamam, beş üç oldu. Ben fazla dayanamam burada bu arada. Gelecekler bana. Derken geliyorlar zaten. Hadi buyur. Hadi buyur. O atışı nasıl boşalttın be oğlum be. Ben öldüm bu arada abi. Ben öldüm bu arada net. Paletimi almazsam makbule geçer.
Şu objeyi almam. Hayır ya, kim vurdu bana o son atışı? Ya. Ah be. Abi birisi dört yüz vurdu bana. O atışı yemesem var objeyi alırdım buradan. Gitti maç. Bu maç çok zor abi. Bu maç yenemeyiz büyük ihtimalle. elli B tek kaldı. Gene iyi takım denk gelmiyor abi bu. Ne ya böyle? Burada A üstüne ele geçirdi. Tabi bizim rakipten B üstüne ele geçiriyor. Adam rahat durur mu derken. Oho elli B nerelere bakıyorsun? Sık boşa sık, bravo. Oh almayı bravo. Ben de çevirir mi diye düşünüyordum. Nereden çeviriyor? Abi klasik işte rating maçları, oyun maçları, klasik maçlar bu şekilde yani. Ne kadar çabalarsanız çabalayın, takım iyi olmadığı sürece yapamazsınız bir şey. Yapacak bir şey yok abi. Bu, bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Dediğim gibi e, yalan olmasın şimdi bakın gösteriyorum en baştan. dört maç attık abi. dört maçın üçü yenilgi, birisi de zafer. Yani şu gördüğünüz dört maçı sadece bir tanesinde kötü oynadım. O da yine takım yüzünden abi. Tek bıraktılar beni. Orayı yayınlamayacağım zaten direkt. Bu iki maç yenilgide de birinde iki bin altı yüz hasar verdim ben. iki bin dört yüz pardon özür diliyorum. Takım gene kötü oynamış görüyorsunuz. Son maçta fıstık gibi oynadım. Takım gene yalan yok, burada yine kötü oynamış. İlk maçta ama takım güzeldi. Sonlara doğru cıvıdı. Neyse abi. Fazla bir şey demek istemiyorum. Neyse bir dahaki rating maçlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.